Veri Merkezlerinde Yangın ve Deprem Güvenliği konulu sunumunu gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla sahneye Sayın Doktor Ceyhun Eren'i davet ediyorum.
Aslında ülkemizin iki önemli gerçeği. Ee, biz de bu konuda önemli yatırımlar yapıyoruz Allianz Türkiye olarak ve bugün sizlerle bilgi birikimimizi ve özellikle güvenlik anlamında neler yapabiliriz bunları paylaşmak istiyorum. Ee, uzun yıllardır sigorta sektöründeyim. iki bin üç yılında girdim. Tamamen tesadüfen girdiğim sektör uzun soluklu bir kariyer yolculuğuna dönüştü benim için. Esas uzmanlığım deprem mühendisliği. Aslında tam da doksan dokuz İzmit depreminin yaralarını sardığımız bir dönemde iş hayatına atılma fırsatı bulmuştum. Ve sigorta sektöründe de o dönem deprem riski, deprem risk analizi çok gündemdeydi. E, tabii ben çok kapsamlı çalışmalar yapılacağını düşünürken aslında yangın mühendisliğinin çok daha ön planda olduğunu gördüm e, sigorta sektöründe ve kendimizi bu konuda da geliştirme fırsatı e, bulduk ekibimizde. Çok e, birçok proje yönetme fırsatı buldum ama onlardan belki de en önemlisi iki bin on dokuz yılı sonlarında hayata geçirdiğimiz Allianz Teknik Deprem ve Yangın Test ve Eğitim Merkezi'ydi. E, bu merkezin en önemli özelliği aslında Türkiye'nin, ülkemizin ilk ve halen tek, umarım sayılarımız artar, akredite deprem laboratuvarı olmamız. Aynı şekilde akredite bir şekilde yangına tepki testleri de yapıyoruz. Burada ne mutlu ki bu, spon-, e, bu konferansta da birçok sponsor görüyorum. E, birçoğuna da buradan, e, hizmet sağlamışız, onu gördüm. Çok da seviniyorum. Çünkü bizden önce akredite deprem testleri yaptırmak isteyen server kabin üreticileri, elektrik pano üreticileri nereye gidiyordu? En yakın laboratuvar İspanya, İtalya'daydı. Böylelikle yerli üreticilerimize bu fırsatı sağlayabilmiş olduk. Ee, tabii sadece deprem testi değil, e, yapısal olmayan her şeyin testini yapıyoruz aslında. Ama bununla beraber otomotiv endüstrisine yönelik hareketli parçaların testi, otomotiv koltukları ya da bir malın bir yerden bir yere giderken başına neler gelecek, işte gemiyle, ister gemi olsun ister uçak olsun, bunların akredite bir şekilde testlerini, e, yüksek titreşim, e, kapasiteli makinalarımızla yapıyoruz. Akademik çalışmalara tabii çok önem veriyoruz. Birçok üniversite, e, bizim laboratuvarımızı kullanıyor. E, İstanbul'da Beykoz'da Türk-Alman Üniversitesi kampüsü içindeyiz. E, sadece eğitim de değil, bizim için çok değerli sponsorlarımızla beraber projemizi destekleyen uygulamalı eğitim merkezi haline dönüştürdük. Ne demek bu? Yani deprem eğitimi sırasında gerçekten simülatörle deprem sırasında neler yapılması gerekiyor bunları anlatıyoruz. Yangın sırasında gerçekten bir yangın çıkartıyoruz, söndürme sistemlerini aktive ediyoruz ve birçok oyuncağımız, birçok modülümüz var. Bunlarla da daha iyi, daha verimli anlatmaya çalışıyoruz. iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında da yeni bir departman daha kurduk.
Çevre ve iklim değişikliği hizmetleri. Biliyorsunuz artık iklim krizi belki de olumsuz etkileriyle karşılaşan sektörlerin başına geliyor sigorta sektörü. Bu konuda da e, özellikle karbon ayak izi, su ayak izi ölçümlenmesi ve iklim krizi, iklim danışmanlığı noktasına da değerli iş ortaklarımızla hizmet veriyoruz. beş seneye baktığımızda gerçekten on bin saatin üzerinde e, test hizmeti, yine on bin saatin üzerinde eğitimler, danışmanlık hizmetleri ve e, birçok e, sektörümüze katkı sağlamaya çalıştık. E, bize gurur veren önemli bir projeye de imza attık. E, çocuklarımızın eğitimi çok kritik diyoruz. TEGEV'le yüz otuz beş bin çocuğumuza üç yıl içinde ulaşma hedefimiz var. Onların da risk farkındalığını arttırmak için elimizden gelen desteği veriyoruz. Şimdi tabii çok şey konuşuluyor. Ee, buradaki yazıları okumakla lütfen uğraşmayın. Ben böyle tek sayfa özetlemeye çalıştım ama bugüne kadar son yirmi yıldır herhalde katıldığımız deprem özelindeki konferanslarda hep deprem gerçeği, deprem riski konuşuluyor. Biliyoruz artık ama bence, tabii ben biraz sanayici tarafından yaklaştım. Aksiyona geçmenin tam zamanı. Neler yapmalıyız? Ee, şöyle bir şey hazırlamaya çalıştık. Barkod'dan direkt okutup indirebilirsiniz. Ee, tabii Data Center Fuarı olunca veri güvenliği ile ilgili bir sıkıntı yok diye biliyorum ama yine de sizin kendi uygulamalarınızdan <laughs> e, açılır umarım. E, şu sağdaki broşürü indirebilirsiniz. Burada şunu yapmaya çalıştık. Deprem sırasında yapacaklarımızı aslında depremden önce yapacağımız hazırlık seviyesi belirliyor. Ya bu, bu konu çok kritik. Ee, burada değerli ordu mensuplarımızı da görüyoruz. Gerçekten hani bir subay çocuğu olarak da bir gururlandım ben de sizleri görünce. Hani askeri disiplinle hazırlık yapmamız lazım. Yani tatbikatlar çok gerçekçi olmalı. Yoksa depremle karşılaştığımızda görüyoruz maalesef e, balkondan atlama eğiliminde, işte hemen binadan kaçalım, yapılması gereken şeyleri doğru yapılmadığını görüyoruz. E, tabii burada birkaç şey üzerinde duracağım. Bir kere kriz iletişimi çok kritik. E, bu konuda tabii tek bir senaryo üzerinden de çalışmamak lazım. Yani bunu bireysel olarak da öyle düşünmeliyiz. Örneğin büyük bir depremle hafta içi mi karşılaştık, hafta sonu mu? Okul zamanı mı yoksa tatil günü mü? Akşam mı, gece mi? Bu kombinasyonlarla hazırlanırsak hem kendi içimizde, aile içinde yapacağımız testler hem de gerçekçi sanayi kuruluşlarında yapacak testler daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bazı önemli maddelerde sunum içinde konuşacağım. Ama toplumumuzun belki de farkındalığının en düşük olduğu nokta, bence bu veri merkezi binalarını da çok yakından ilgilendiriyor. Binalarımızın kullanım hedefi. Aslında hepimizde şu var, bir bina deprem yönetmeye uygun tasarlandıysa hiç hasar görmemesi gerekir. Aslında bu böyle değil.
Bunu yatırımcı da bilmiyor. Ee, belki bu konut binaları için kabul edilebilir ama sanayi binaları ya da veri merkezi gibi, hastane gibi önemli binalar için mutlaka hemen kullanım. Yani büyük bir depremden sonra da hayata geçirilmesi gereken, servisleri e, devam ettirmemiz gereken şekilde tasarlanmalı. İşte belki de bu e, problemin ana odağı, odağı diye düşünebiliriz. Üstelik bir binaya baktığımızda yapısal e, elemanların maliyeti oldukça düşük. Yani yüzde otuz, yüzde kırklar mertebesinde. Yani bu seviyeye getirmek için binayı çok da yüksek yatırımlar, ilave yatırım maliyetleri çıkmıyor. Yani bilimsel çalışmalar gösteriyor ki yüzde on on beşlik bir artış aslında sizin tasarım hedefini yükseltmenizi sağlıyor diyebiliriz. Tabii deprem hasar hesaplaması da çok disiplinli bir konu. Hemen aklımıza binaların zarar görmesi geliyor ama bizi daha çok yaralayan, işimizi durdurabilecek konular işte yapısal olmayan elemanlar, server kabinlerinin devrilmesi örneğin ya da sadece bir, hani ben uzmanı değilim ama sarsıntı sırasında o lenslerde bir çizik olması bile veri kaybına e, götürebilir. Ya da elektrik panosunun devrilmesi, asma tavanların çökmesi, e, bunların hepsi yapısal olmayan elemanlar. Bunları da mutlaka hesaba katmalıyız. E, bir de tabii ülkemizde büyük bir deprem beklentisi var. Bunu kabul etmek lazım. E, yapı stoğumuz da çok çeşitli. E, özellikle iki bin yılından önce yapılan e, binalarda yapı denetim kanunu da geçerli olmadığı için birçok noktada e, belli kusurlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bakın bu yönetmelikten aldığım bir e, sayfa. Yönetmelik binaların dört ana performansını e, gösteriyor. Sol grafikte görüyorsunuz. Hemen kullanım, yani çok az hasar diyelim. Can güvenliği, orta hasar. Can güvenliği geçtikten sonra artık yüksek hasar ama en sonunda da göçme. Yani dört ana başlık altında toplanıyor. Ve sanayi binaları da bakın burada. Yani canımızı kurtarabiliriz ama belki büyük depremden sonra binayı kullanamayacağız güçlendirmeden. Bu da içerideki e, büyük yatırımları düşündüğümüzde önemli bir farkındalık diye düşünüyorum. Tabii deprem hasarları biraz önce de konuştuk. Dolaylı ve dolay e, indirekt diyelim, e, dolaylı olan hasarlar, bir de direkt hasarlar diyelim. E, bir kısmı tam deprem sırasında oluyor, bir kısmı depremden sonra oluyor. Bir kısmı da depremin tetiklediği başka nedenlerden oluyor. Ya örneğin yangın önlemi olarak sprinkler sistemi kullanıyoruz ama boru bağlantılarında esnek malzemeler kullanmadık ve boru kırıldı. Bu deprem hasarı su hasarına dönüşebiliyor. Ya da deprem sonrası yangın çıkıyor. Biz bu yangını söndürememe riskiyle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Ee, Maraş depremleri çok öğretici oldu. iki bin yirmi üç yılında iki büyük deprem yaşadık. Gerçekten çok büyük depremlerdi. Belki de bundan sonra olacak benzer depremler aynı bölgede iki bin yıl sonra olacak. Ya bu kadar e, tekrarlanma e, süresi uzundu. E, biz on adımda özetlemeye çalıştık. Çok fazla ders var ama ilki de belki de en önemlisi zemin yapısının etkisi. Yani hep şunu söylüyoruz, doğa bize söylüyor aslında. Nereye bina inşa edelim, nereye etmeyelim. E, yüzyıllardır da bu riski bilen atalarımız aslında çok da dere yataklarına, vadilere evler yapmamaya çalışmış. Genelde yüksekte konum farkı çok çok kritik. İşte bu yine çok net gördük. Yapısal faktörler, mimari kusurlar, biraz önce konuştuk, yapısal olmayan elemanlar, sonradan eklenen bölümler, yani tasarımda hiç yer almayan bölümler sonradan inşa edilmiş. Malzeme kalitesi, işçilik, bunları bina inşaat tarihiyle eşleştirebiliriz. E, bu çatı tipi G E S konusu çok ilginç. E, tabii yenilenebilir enerjiyi biz de destekliyoruz. Ama bu demek değildir ki her çatıya güneş paneli kuralım. Mutlaka statik analizle beraber dinamik analiz de yapmamız gerekiyor. Özellikle geniş açıklıklı binalarda, sanayi yapılarında bu ilave yükler ek bir takım deprem yüklerine dönüşüyor. Bunu mutlaka hesaba katmalıyız. Ee, sigortacılık açısından baktığımızda kar kaybı, iş durması sigorta poliçesinin pek alınmadığını gördük, satın alınmadığını. E, bu durumda maalesef işini kaybeden, e, binasını kaybeden müşterilerimizin işine devam etme noktasında oldukça zorluk getirdi. Son konuda iş süreklilik planlaması. Ya bunu şöyle özetleyebiliriz. Eğer sizin planınızda işte Marmara depremi oldu, biz kritik personelimizi alıp Ankara'ya götüreceğiz gibi bir plan varsa bunların işlemeyeceğini de gördük. Mutlaka alternatif lokasyonda orada bulunan personelle oradaki felaketten kurtarma merkezlerinde bulunan e, özel yeni yedek serverlarınızla hareket etmeniz gerekiyor ki, çünkü çalışanlarımızın bir de ailesi var, psikolojik durumları var. Mutlaka onu da planlarda hesaba katmalısınız diyebiliriz. Tabii e, birinci sırada farkındalık geliyor dedik. Yani binamızın deprem performansını bilmemiz gerekiyor. Bu oldukça uzun soluklu bir çalışma. Yaklaşık altı sekiz ay sürebilir binaya göre. Biz bu hizmeti veriyoruz ama bunları hızlandırıyoruz. Neden? Çünkü her binaya da bunu yapmaya gerek yok. Önceliklendirme yapıyoruz. Hem sanayi binaları hem konut binaları için böylece hangileri daha kritik bunları belirlemeye çalışıyoruz. Bunu yaparken aslında e, binayı sanal ortamda itiyoruz arkadaşlar. Buna itme analizi deniyor. Sonra yönetmelikte tariflenen hasar sınırlarını belirliyoruz. Ve binanın konumuyla kesiştirdiğimizde işte performans noktası ortaya çıkıyor.
Bakın bu hızlandırdığımız yöntemin ilk kez gerçek deprem e, sonrası verilerle ka- karşılaştırmayı bulduk. İşte çok basitçe, arkada tabii çok sofistike çalışmalar var ama iki kolon arasındaki mesafe, kolon yüksekliği, kolon kesiti, bunları e, temin ettiğimizde binanın hangi performans seviyesinde olduğunu hızlı bir şekilde belirleyebiliyoruz. Bu maalesef gerçekten ağır hasar görmüş bir binanın tersine mühendislik yaparak belirlediğimiz bir çalışmasıydı. Tekstil endüstrisi, çatıda da oldukça yoğun H E S, e, solar paneller var, güneş panelleri. Tam da beklediğimiz gibi maalesef bu da depremden sonraki görüntüsü. Orta holde bütün çatı yıkılmış durumda görüyorsunuz. Bunu yapmamız çok kritik. Ee, bir de hızlıca, özellikle ülkemizde çok kolay değil kaynaklara ulaşmak ama FEMA yetmiş dört, e, Amerikan, Amerika'nın AFAD'ı gibi düşünebilirsiniz. Onların yayınladığı dokümanlar var. Burada doğrular ve yanlışları göstermeye çalıştım. İşte bir kere e, mutlaka ekipmanlarınızın akredite test raporları olması gerekiyor. Ama bununla beraber sabitlemeler çok kritik. Hem zemine hem tavana, e, özellikle boru bağlantıları, dilatasyon dediğimiz geçişler, orada esnek bağlantılar kullanılması. Bizim de Allianz Teknik projemizde çok değerli sponsorlarımız var. Hepsi örnek uygulama olarak da merkezimizde bunları e, gösterdiler. Bu da bizi mutlu ediyor. Basınçlı tanklar en çok korkutan konular. Bunları mutlaka sabitlenmesi gerekiyor. Ee, bir de verdiğimiz hizmetler, işte sismik testlerin en çok bilinen altmış bin altmış sekiz iki altı, iki elli yedi, ee, yine altmış bin altmış sekiz üç üç, bu daha çok veri merkezlerinde kullanıyoruz. Ee, mutlaka bir yatırım yapmadan önce deprem test raporlarını istemek gerekir. Ee, bunu da e, bir şekilde sizle paylaşmış olalım. Depremle ilgili son slaytım. Hızlıca yangın güvenliğine geçeceğim. Ama bıraksanız tabii e, akşama kadar deprem konusunu konuşabiliriz, tartışabiliriz. Ama toplumsal farkındalığımızı yükseltmemizin çok önemli olduğu bir konu. Ondan da sonda bahsedeceğim. E, bu nedir? Aslında büyük bir depremden sonra en önemli problemlerimizin başında binalarımızın kullanılıp kullanılmama kararı geleceğini düşünüyorum ben. Yani konut binaları için de geçerli, sanayi binaları, veri merkezi binaları. Kim verecek bu kararı? Gerçekten bu konuda çalışabilecek mühendis sayısı da oldukça az. O yüzden biz de teknolojiden artık yardım alabiliyoruz. Çok hassas e, ivme ölçerler geliştirilmeye başlandı. Biz de genel müdürlük binamıza kurduk Allianz Tower. Ataşehir'de, Kozyatağı'nda. E, hem binamızı izliyoruz hem de zeminde rasathane gibi bir küçük bir istasyonumuz var.
Ve iki bin on sekiz yılında kurdurduk. Sonrasında olan depremleri de kaydetme fırsatı bulduk. Bakın onlardan biri e, iki bin on dokuz Silivri depremi beş nokta sekiz büyüklüğünde. E, ona en yakın istasyon Büyükçekmece'deydi. Bakın şurada. sıfır nokta sıfır seksen beş G olarak ölçülmüştü depremin en yüksek ivmesi. Ataşehir'e gelirken bu dalga, aslında deprem tam bir su dalgası gibi. Oldukça azaldığını, sönümlendiğini görüyoruz. Bu da bence İstanbul için iyi bir haber. Yani herkes biraz korkutuyor ama <laughs> ben de iyi bir haber vereyim. Ee, hafta sonuna da yaklaşıyoruz. En büyük avantajı bence İstanbul'un fay hattının şehrin ortasından geçmemesi. Ama tabii ki bu demek değildir ki riskli bölgeler yok mu? Var. Hepinizin bildiği. Ee, şu anda da e, fay hattına ve e, zemin yapısının e, çok da iyi olmadığı bölgelerde bulunuyoruz ama binamız gayet güvenli. O anlamda bir <laughs> sakınca olmasın. E, ama güzel taraf şu, gelen deprem dalgası İstanbul'un kuzeyine doğru ve doğuya doğru neredeyse onda birine düşüyor. Yani yedi büyüklüğünde bir deprem olsa biz onu altı büyüklüğünde hissedeceğiz e, belli yerlerde. Ama Avcılar gibi, Bakırköy gibi orada merkez üstünde neyse belki de aynısını hissedecek o bölgeler. Çünkü zemin büyütme katsayısı diye de bir konu var. Şimdi bu cihazlarla ölçümlüyoruz. Binamızı yedi yirmi dört takip ediyoruz. Bakın bu da son yaşanan deprem. Onu da koydum. Geçtiğimiz Nisan ayında hissetmişsinizdir herhalde altı nokta iki. Ve bu sefer bakın ivme değeri de ne kadar büyümüş. beş nokta sekizde yine aynı istasyon, gerçi bu Küçükçekmece bu sefer ama yakınlarda sıfır nokta sıfır sekiz G iken şimdi sıfır nokta iki G olmuş. Depremler logaritmik olarak artıyor. Yani yedi büyüklüğüyle altı büyüklüğü arasında neredeyse on kat e, farklılık var. Özellikle ivme değerleri arasında. İvme değerini de şöyle düşünün. Aslında depremde hayali bir kuvvetle uğraşıyoruz. Ortada bir kuvvet yok. Yani üzerinde durduğunuz halının birdenbire çekildiğini düşünün. Ya da araç içerisinde hareket ediyorsunuz. Aniden bir fren yapıldığında ileriye doğru gitme eğiliminde olursunuz. İşte deprem de tam olarak binalara bu hayali kuvveti etki ediyor. Bunu biz ivmeyle ölçüyoruz. Ve Sir Isaac Newton'ın bin altı yüz seksenli yıllarda bulduğu kuvvet eşittir kütle çarpı ivme formülüyle aslında bunu itme hareketine dönüştürüyoruz. O yüzden de mesela sıfır nokta iki G nasıl bir büyüklük diye düşünürsek, bir G'lik bir ivme etki etse ağırlığınız kadar bir kuvvetin sizi ittiğini düşünün. sıfır nokta iki yani beşte biri. Yani ağırlığınızın beşte biri kadar o gün sizi bir şey itti. Öyle düşünün. Bu bina için de geçerli. Ataşehir'e baktığımızda sıfır nokta sıfır beş G'lere düştüğünü gördük.
Ve gerçekten e, Küçükçekmece istasyonunda ölçülen neyse, yani ölçeklendirilmiş haliyle çok da iyi çalıştı, hassas çalıştığını görüyoruz sensörlerin. Sadece bu değil, bu veriyi aldıktan sonra binalarımızın başka büyük depremlerde nasıl hareket edebilir? Bunun da simülasyonu yapabiliyoruz. E, yapı sağlığı izleme sistemlerini ben çok e, öneriyorum. E, yüksek binalar başta olmak üzere zaten artık yüksek binalarda zorunlu. Ama depremi dediğim gibi bu şekilde hızlıca kapatıyoruz. Şimdi yangın konusuna gelirsek, tabii süreyi biraz da aştım gibi gözüküyor ama hızlıca hızlanayım ben. Yangında bakış açısı, ya şöyle düşünelim. Yangın önlemi deyince aklınıza ilk ne geliyor? Yani gözlerinizi kapatın, yangın önlemi. Burada da var çok güzel firmalar. Ne geliyor? Sprinkler. Mesela benim kırmızı portatif söndürücü geliyor. Ya genelde bakın hepimiz nereye doğru e, geliyoruz? Söndürme. Aslında bizim için yangın önlemi dediğimizde birinci sırada yangın çıkış nedenlerini ortadan kaldırmak var. Bu çok kritik. Sonra yayılmasını önlemek, sonra artık en son çare algılama ve söndürme diyelim. O yüzden de mesela elektrik panoları çok kritik. Burada bakın bizim en çok dikkat ettiğimiz yerlerden biri saha analizlerinde. Burada bir yangın çıkmış aslında bu panoda. Bakın şurada. Kablo yanmaya başlamış ama sönmüş, şans, şanslılarmış. Ve etrafında, içinde böyle herhangi bir tutuşacak bir malzeme yok. Tekstil fabrikası olsa içine nüfuz eden havlularla karşılaşabiliyoruz. Peki bunu tespit edebilir miydik? Evet. Çok da zor değil arkadaşlar. Termal kamera dediğimiz bir kontrol var. Gerçekten çok iyi çalışıyor. Hiç de durdurmanıza gerek yok faaliyetleri. Bu termal kameralarla kritik panolara baktığımızda, bakın burada da görüyoruz. Hangisinde aşırı ısınma var, hangi kabloda görüyoruz bunu, tespit edebiliyoruz. Herhangi bir elektriksel aksam hasarlanmadan önce, aslında bu e, herhalde bilgi teknoloji için de geçerlidir. Mutlaka aşırı ısınması gerekiyor. Bu elektrik malzemelerinde de böyle. Aşırı ısı yangına kadar götürebilecek bir tehlike yaratıyor. O yüzden erken safhalarda bunu tespit edebiliriz. Belki de ufak bir gevşeklik orada yarattığı ilave direnç buna sebep oluyor diye düşünebiliriz. Ya da daha yüksek kapasitesinden akım çekebiliyor. Bir de ne dedik? Yayılma. Şimdi server kabinlerimizi, kritik panoları yanıcı yapı malzemelerinin olduğu yere koyarsak aslında yangına davetiye çıkartıyoruz. Bakın bu yangın öncesi arkada paneller var. Son derece yanıcılık sınıfı yüksek. Bu da yangın sonrası. Yani şu çelik kirişlerden buranın aynı yer olduğunu anlayabilirsiniz.
Yani başlayan yangın çok kolay bir şekilde yayıldığı için geriye hiçbir şey kalmamış. Maalesef yangını son derece büyütüyor. Bu bizim eski terzi kendi söküğünü dikemez derken bundan on sene önce e, Koç Allianz binamızdaki veri merkezimizdi. Şimdi tabii çok şeyler değişti, binamız değişti ama bizim ilk yaptığımız şeylerden biri, bakın solda cam mekanlı, <laughs> İçerisi evet söndürme sistemleri korunuyordu ama her yer cam, sızdırmazlık diye bir kavram yoktu. Ee, sonra sağdaki de e, yeni hale dönüştürdüğümüz alandı. O yüzden veri merkezlerinin e, mutlaka sızdırmaz olması, kablo bağlantılarının bu şekilde olmaması, yükseltilmiş döşemelerin alt kısımlarına bile algılama sistemleri konması çok çok kritik. Özellikle yaptırmadıysanız sızdırmazlık testi yapılması çok kritik oluyor. Ee, içeride otomatik gazlı söndürme sistemi haliyle varsa, cam sadece patlamaya karşı korumalı olmalı. Ee, ve gelelim çok çok önemli konuya ama atlanıyor bence. İşte dedim ya, yayılma noktasında yangının pasif önlemler çok kritik diye düşünüyorum. Ee, bizim de e, Allianz Teknik projemizde çok değerli sponsorlarımız var. Ee, burada beni de yalnız bırakmadılar, sağ olsunlar Hilti grubundan. Ee, onaylı malzeme kullanılması çok kritik bu noktada. Yani yangının başladığı yerden özellikle şaft kanallarında hapsedilmesi çok kritik. Bu malzemeler en az iki saat koruyorlar. Yani düşünün, iki saat yangın dayanımı ve e, gördüğünüz gibi bunlar bir seferlik malzemeler de değil, esnek malzemeler olduğu için orada herhangi bir değişiklik olduğu zaman o malzemeleri tekrar koruyabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Yangın anında şiştiği için direkt e, geçişi durdurma sağlıyor. E, bu da hani veri merkezlerindeki kablo giriş çıkış ya da boru giriş çıkışlarında mutlaka olması gereken ürünler. E, geldik otomatik söndürme sistemlerine. E, en çok kullanılanı eskiden F M iki yüzdü. E, mutlaka biliyorsunuzdur ama artık F M iki yüz yerine Novec gazına e, geçildi. E, bu birazcık çevresel faktörlerin de etkisiyle. Yani F M iki yüz de zaman içinde değişecektir. E, burada tabii onların bir reklam filminden alıntı ama e, ana amaç, ana felsefe yangını tespit ettikten sonra ilk fazda e, bir ön alarm veriyor.
thirty-two seconds. The system's detector senses the first whiff of combustion. One minute and three seconds.
Bunun amacı insanların kaçması.
A first alarm is sounded.
Sonrasında otomatik söndürme sistemini devreye alıyoruz.
One minute and thirty-five seconds. The system sounds a second alarm and begins a thirty-second pre-discharge countdown.
Ve güzel tarafı şu, su ve köpüğe ya da e, kuru kimyevi toza e, kıyasla ortam yangın söndürüldükten sonra bile tertemiz kalabiliyor.
Two minutes, five seconds. F M two hundred is released.
Yani bence en iyi e, özelliklerden biri bu.
Ten seconds later, the fire is out.
Tabii karbondioksit de alternatif düşünülemez mi sorusu gelebilir.
An F M two hundred system provides maximum protection, resulting in minimum damage.
Karbondioksit sağlığa zararlı olduğu için, nefes alamayacağımız için, gerçi burada da bulunmaması gerekiyor ama sadece trafo odası, kullanılmayan elektrik pano odası gibi düşünebilirsiniz. Akü odaları da aynı en az server, elektrik panoları kadar kritik. Ee, bir müşterimiz vardı. Ee, gerçekten önemli bir örnek. İsmini vermeden paylaşayım. Ee, bir yangın olmuş ama haberleri yok. Sonradan öğreniyorlar. Bakıyorlar ki akü, U P S sistemi akü odasında otomatik sönme sistemi devreye girmiş, söndürmüş. Ya iyi ki haberleri olmamış yani, düşünün. İşte sistemler belki bir sefer ihtiyacınız oluyor ama olduğu zaman ortamda, o yüzden hesapları çok kritik, söndürmüş oluyor. Yavaş yavaş sona gelirsek aslında çok konuştuk. Ee, depremde bu can güvenliği performans seviyesini mutlaka düşünmek lazım. Özellikle yeni yatırımlarınızda bunun bir üst seviyesine çıkmak, hemen kullanım seviyesine çıkmak iş sürekli açısından çok kritik. Hele e, İstanbul'daki felaketten kurtarma veri merkezi binalarının mutlaka buna göre tasarlanması kritik diyorum. E, akredite testler, server kabini, elektrik panosu eğer temin edecekseniz mutlaka bunu sorgulamanız önemli. Yine yapı sağlığı izleme sistemi üzerinde durduk. E, ve yangın önlemleri konusunda da çıkış nedenleri, yayılma, sonra algılama ve söndürmeyi hesaba katmak lazım. Son olarak da biraz farkındalığı arttırmak için de hep birlikte, bu tek bir kurumun e, sorumluluğu değil aslında. Hepimizin topyekün toplum olarak buna çalışmamız lazım. Bakın bu Japonya'dan aldığımız Tohoku depremi sonrası yardım kuyruğu. Yani evet, bu seviyeye ulaşmak çok kolay değil. Ee, nasıl ulaşabiliriz? İşte biz de Allianz Teknik olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Çocukluk dönemindeki eğitimler. Yani Japonlara baktığımızda aslında tek fark o. O kültürü çocukluk dönemindeki aldıkları eğitim ve katıldıkları tatbikatlarla gerçekleştiriyorlar. Ee, biz de bir şarkı yapmaya çalıştık. İsmi Çök Kapan Tutun. Ee, okuma oranı giderek düştüğü için en azından e, ve çocuklar için de çok güzel oluyor, akılda kalıcı oluyor. YouTube'dan ulaşabilirsiniz.
Çök, kapan, tutun. Acele etme, asansöre koşma, dur, merdiveni unut. Çök, kapan, tutun.
Neler yapılması gerek, gerekiyor, gerekmiyor şarkı içerisinde anlatmaya çalıştık.
Önce canını kurtar, malı mülkü unut. Çök, kapan, tutun. Allianz Teknik hep seninle, bunu aklında tut.
Allianz Teknik hep seninle, bunu aklında tut.
Ve dediğim gibi üç yıl içerisinde yüz otuz beş bin çocuğumuza ulaşmayı hedefliyoruz. Ee, çünkü toplumumuzun buna ihtiyacı var. Bakın bu iki arkadaş sohbet ediyorlar. Gökçeada depremi sırasında e, çekilmiş bir kamera görüntüsü. Bizim için kültürümüzde çay çok önemli biliyorsunuz. İki, şimdi deprem başlıyor, sarsıntı, çayını alıyor. Diğer arkadaşı da ona bakıp çayını alıp kaçıyor. Ve sanki kendi deprem, kendi binaları sallanıyormuş gibi karşıya geçiyorlar. Ne oluyor acaba diye.
Ve yirmi üç Nisan depremlerinde de maalesef bunları gördük. Bakın yine senaryo değişmedi. İki arkadaş sohbet ederken yine çaylar kurtuluyor. Ya bunun ötesine geçmemiz lazım. Hele yapılmaması gereken, artık bunu da gördük. Panikle balkondan atlayan bir vatandaş, Allah'tan aşağıda araba vardı. Onun üzerine düştü.
Sarsıntıyı hissedince paniğe kapıldı.
Ya dediğim gibi toplumsal olarak, topyekün olarak birlikte hazırlanmamız gerekiyor.
Kendini üçüncü kattan aşağı bıraktı.
Ee, çok çok teşekkürler beni sabırla dinlediğiniz için. Sağ olun. Sağ olun.